Fatiha. Selamu ala Resulüna Muhammed. Tarikatuna sohbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminun ihve fe aslihu beyne ahvaykum. Müminler kardeştir diyor Allah Azze ve Celle. Kardeşler arasını bozmayın diyor. Kardeşler arasını da ıslah edin diyor. Çünkü İslam nefis için değil, Allah rızası için olması lazım ki hakkı teslim edip o yolda gitmek lazım. Şeytan ve onunla beraber giden İslam'ın birliğini istemez. Müslümanların bir olmasını istemez. Birbirlerini tutmasını istemez. Devamlı fitne yapar, aralarını açmak için. Onun için o yolda gidenler başkalarının, herkesin bir usulü var, adabı var. Doğru yolda gittikten sonra ona muhalefet etmek, ona karşı gelmek gerekmez. Şey yapmıyorsan, beğenmiyorsan başka yol var. Ama başka yola gireceksin diye yani aynı Allah yolu olduktan sonra kardeşine düşman olmak, düşmanlık yapmak iyi değil. Allah Azze ve Celle'nin sevmediği şey, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevmediği bir şeydir. Fitne, kargaşa, kavga filan, küslük hepsi yasaktır. 3 günden fazla bir mümin mümine küs kalamaz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu Allah yolunda olan insanlar zaten düşmanlar, sizi bitirmek isteyenler çok var. Bu yolu kapatmak isteyenler çok oluyor. Onlara fırsat vermeyin diyor Allah Azze ve Celle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani nefsine ağır gelse bile, dediğimiz gibi ağır geliyorsa oradan uzak durursun. Ama uzak durup da hücum etmezsin, kötülük yapmazsın.
Selam verirsin. Selam alırlar. Yani küslük, kavga filan ne Peygamberimizin emridir, Allah Azze ve Celle'nin emridir. Emri tam terstir. Birbiriniz arasında ıslah edin, birbirinize eziyet etmeyin, birbirinize destek olun diyor. Çünkü şeytanın en çok istediği şey Müslümanlar birbirlerine düşman olsun. Allah muhafaza etsin. Nefsimize uymayalım. Nefis de aynı şekilde ıslah olmadıktan sonra devamlı kötülük yapmak ister. Onu ıslah edersen o vakit güzellik olur. Allah muhafaza etsin hepimizi. Ve minallah tevfik. El Fatiha.